Bugün Rodop ilinin Kozlukepir Belediyesi'ne bağlı Basırlıköy'deyiz. Basırlıköy halkının başlatmış olduğu Yunanistan genelinde çiftçi eylemlerine destek amaçlı kendileri de bugün itibariyle bu eylemlere destek vermek istiyorlar. Şu anda bizlere Yunanistan genelinde başlatılan çiftçi eylemleriyle ilgili kendisi aslen Basırlıköy'den olan Sinan Hasan kardeşimiz bizlere Yunanistan genelinde bu çiftçi eylemleriyle ilgili kısa bir değerlendirmede bulunacaktır. Buyurun, söz sizde Sinan kardeşim. Bu çiftçi eylemleriyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi çiftçi eylemlerine bizim başlamamızın sebebi biz Yunanistan'da Rodop vilayetinde yaşayan en fakir çiftçileriz. O yüzden e, tüm Yunanistan'da yapılan eylemlere biz de destek amaçlı Gümürcine'deki yapan eylemleri yapan kardeşlerimize, çiftçi kardeşlerimize, Larisa'daki eylemleri yapan çiftçi kardeşlerimize destek amaçlı çıktık biz de buralara ve burada durmayı da düşünüyoruz ve tüm Rodop ilindeki tütüncüleri, çiftçileri hepsini buraya bize destek amaçlı çağrıda bulunuyorum. Bizim çıkma sebebimiz e, biliyorsunuz artık biz çiftçi dayanacak halimiz kalmadı. E, ogalarımızı ödeyemez olduk. Yani o kadar e, zor durumdayız ki o yüzden biz de buraya çıkmaya karar verdik. Görüyorsunuz O P K P denen bir kurum ne hale geldi. Yolsuzluklar üstüne yolsuzluklar. Yani bu O P K P'de yiyilen e, paralar hepsi bizim paralarımız. Bize destek amaçlı yollanan Avrupa'dan bu paraları e, değerlendiremediler güzel. Ve bundan zahmetini de çilesini de biz çekiyoruz. O yüzden biz de buralarda e, eylemlere destek amaçlı Basırlıköy'de başlattırdık e, biz de bugün eylemimizi.
Teşekkür ederim. Sağ ol.